Üstünden yıllar geçmiş olmasına rağmen gizemi çözülemeyen olayların bazılarını sizler için derledik. Dyatlov Geçidi Hikayesi. 1959'da Rusya'nın Ural Dağları'nda bulunan Dyatlov Geçidi'nde bir grup dağcı gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Çadırları yırtık halde ve ayakkabıları dahi çıkarılmış bir şekilde bulundular. Bu olayın nedeni hala net değil ve birçok teori bulunmaktadır. Çin'in Shaanxi bölgesinde bulunan Yılanlı Mağarası, yer altındaki gizemli geçitleri ve mağara içinde bulunan gizemli yazılarıyla bilinir. Mağaranın tam anlamıyla ne olduğu ve kim tarafından yapıldığı hala bilinmemektedir. 2011 yılında Baltık Denizi'nde gizemli bir şekilde ortaya çıkan devasa, yuvarlak bir nesne, Baltık Denizi anomali olarak adlandırıldı. Bu nesnenin doğası hala tam olarak anlaşılamamıştır. Rusya'da Urals Dağları'nda, Mayak kasabası yakınlarında bir bölge, resmi olmayan Ölüler Şehri olarak adlandırılmaktadır. Burada nükleer kazalardan kaynaklanan radyoaktif atıklar ve çeşitli gizemli olaylarla ilişkilendirilmiştir. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.